Bugün yanımda White Chocolate Vodka var. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Adventure Map oynuyoruz. Başlatalım mı?
Başlatalım.
Hadi bakalım. Oo. Her yer karanlık oldu. Aha. Lan. Dur heh tamam. Yerde şey var bak. Sen de al.
Aldım levyeyi.
Sen de al kendine levye. Aa, vuruyor vuruyor.
Yok ki bende levye.
Şey yap. Q menüden al. Q menüden al.
Tamam. Al.
Adam adam öldürmüşler ya. Heh, hadi gidelim. Aç aç şu kapıyı aç.
Açıyorum.
Aç hadi. Aha. Lan adam öldü lan.
Niye öldürdün?
Bir tane benim gibi böyle silah al.
Ne? Hangi silah?
Şu taramalı var ya bak, sıkıyorlar sıkıyorlar.
Tamam.
Tamam aldık aldık hadi. Önden önden.
Tamamdır.
Aa burada burada.
Geliyorum. Geliyorum.
Ölme sakın ölme. Gel gel, burada bir şey var. Burada bir şeyler var, gel.
Aldım ben onları. Ay canım az
Aldın mı? Şurada kapı vardı, merak ettim. Tamam kilitliymiş. Zaten buranın kapısı, gel. Gidelim gel.
Geldim.
İki tane kapı var. Aha. Orada ne var?
Mermiler.
Lan bana da bırak lan bir şey. Burası kilitli.
Atarım tamam.
Gel hadi önden. Oha.
Arabaları biniliyor mu?
Yok bilinmiyor. Alarm çalıyor.
Alarm. Aç kapıyı, kapıyı aç.
Acilen çıkmamız lazım. Acilen çıkmamız lazım. Lan lan. Aha.
Ne yapacağım?
Çabuk gitmemiz lazım buradan.
Sen öldürüyordun hepsini.
Bak bak adamlar geliyor, çıkıyor buradan. Gitmemiz lazım çabuk. Ne oluyor? <gasps> İşkence etmişler. Nereden gideceğiz? Şurada da bir kapı var. Aa pardon, seni vurdum. Seni vurdum. Yanıma gel istersen uçarak.
Gel bu masaya.
He?
Ben geliyorum bekle.
Tamam. Hadi bekliyorum seni.
Geldim.
Nereden? Ha buradan.
Buradan gidiyoruz.
Hadi. Abi, abi bizden şu bizden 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 adam bizden adamı niye vurdun?
Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Tamam tamam. Bunlar ne?
Bunlar gereksiz.
Kapıyı nasıl açacağız? Ha açıkmış. Tamam. Ben adam açacak sandım. Hadi gidiyoruz.
Bu da var. Basıyorum.
Bas bas.
Bu kadar mıydı?
Aynen bu kadar mıydı? Ee?
Ee? İki dakika etmedi oğlum.
Harbiden iki dakika oldu ha. Bitmedi sanırım bu.
Bitti. Thanks for playing diyor. Oynadığınız için teşekkürler diyor.
Öyle mi diyor?
Evet bitti. Bak bende thanks for playing yazıyor.
Ayda. Bende yazmıyor bir şey ya. Kötü oldu.
Bitti maç. Oyun.
Çok kısa yapmışlar. Güzeldi ya. Neyse.
İsmail çek.
Ee, şimdi yeni bir map'teyiz. Ee, burayı ben de bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum.
Tamam o zaman <laughs> hadi oynayalım. Buradan gidiyorum ben.
Bir şeyler oluyor ama hadi bakalım.
E, bura sıçmalık tuvalet. Ya biz şu an hapishane gibi bir yerdeyiz herhalde. Dur kapı kapanmıyor bir saniye. Burada bir işte tamam aç kapıyı.
Açıyorum kapıyı.
Burada gazeteler falan var. Hala ne olduğunu anlamadık. Oo.
Buradan atlıyor muyuz?
Atlıyoruz atlıyoruz.
Atladım ben.
Burada bir şey yok.
Çekiyorum elimi silahı.
Tam çek. Gel asansör herhalde bu.
Şuraya basıyorlar. Hızlıca ben gidiyorum.
Dur beni de bekle. Oy.
Burada saatler var.
Buradaki saatler ne alaka? Arkandayım, arkanı kolluyorum <laughs> merak etme.
Burada bir şeyler var ama.
Aman aman dur düşme dur. Aa. Şu gazeteler gene burada. Hadi atlayalım.
Hadi.
Oo. Bak burada can koymuşlar canı azalırsa diye. Neredeyiz ya?
Evet, Rusça bir yazı. Burada uyuşturucu mu üretiyor?
Tam ben...
Ne yapıyor?
Yok uyuşturucu değil de. Allah Allah. Buradan çıkacağız ama nasıl çıkacağız onu anlamadım. Her yerde gazete var bu arada.
Galiba. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Dur bir saniye. Şimdi buradan çıkacağız.
Hmm, evet. Şu şeyden koyacağız herhalde bak, kutudan koyacağız.
Ya kutu koyacaksın ya da kapıdan çıkacaksın. Kapıdan boostlayacaksın kendini.
Tamam yapalım. Çekilsene be.
Bak çıktım ben.
Çıktım, ben de çıktım. Dur çıkamadım. Aa düştüm.
Bu, bu şey gibi ya, labirent puzzle gibi bir şey.
Aynen puzzle gibi. Bir saniye beni bekle bir. Hemen dur gitme hemen dur.
Bekliyorum. Hadi abi.
Oo, aa dur bak. Allah Allah.
Kapıya atlasana, kapının üstüne. Bak şuraya.
Kapıdan mı atlayayım?
Şuraya bak. Şuraya atla. Ateş ettiğim yere bak.
Tamam. Sonra oradan şuraya mı atlayacağım?
Bak şimdi ateş ettiğim yere atla, sonra yukarı çık. Çünkü oradan çıkacaksın. Orada.
Oradan da çıkabilirsin.
Sonra buraya.
Aynen oraya çık. İlerle şu boşluğa.
Resmen parkur yapmış adam. Tamam girdim.
Burada bir şeyler var ama hadi bakalım.
Oha bura niye böyle? Zor giriliyor buradan.
Burada bir şeyler var. Burada bir şey arayacağız. Tuş mu arayacağız? Ne yapacağız?
Ah bura kırıldı.
Aa dur, buradan gidiyor.
Tamam.
Yine buradan atlıyoruz.
<laughs> Aa. Çok güzel ha.
Bir şeyler yanıyor.
Lan. Bunlar ne?
Ve tuşa basıyorum.
Bas bas.
Hazır mısın?
Hadi hazırım. Oba. Neredeyiz?
Hadi bakalım.
Bu ne? E, aynen çok kirliymiş ha.
Burada bayağı bir...
Bekle dur. Şuradan geçemiyorum ya. Ha tamam geçtim. Lan o ne?
Evet, buralarda bir şeyler var. Güzel dönüyor burada.
Aynen.
Aa, aşağı düştüm.
Aa ben de düştüm.
Başa mı geldik şimdi biz? Ama tersi. Bak.
Summer. Aa evet. Terse geldik. O ne lan?
Burada bir şey olacak. Bir şey yapabiliyoruz ama.
Şu kemikler.
Bana vurdum ben.
Abi gel gel kırıldı bura.
Burada mı?
Evet ben vurdum ya ondan. Nereye geldik ki biz?
Burası da Max Payne'e benziyor ha.
Aynen.
Burada bir şey olacak bak. Gel buradan. Buradan gidiliyor.
Ha evet. No.
Tren gelmesin de şimdi.
Aa gel gel kapı gel. Çok değişik bir yerdeyim gel. Oha. O ne lan?
Bayağı da güzel yapmışlar abi.
Aa silah verdi bir tane bundan.
Aa, evet sana. Sen, sen de yok muydu?
Ya vardı almıyordum ben bilerek. Aa canavar canavar.
Evet canavar. Yeşil mi bunlar? Evet, yeşil olan.
Aynen yeşil. Anlamadım niye yeşil. Şurada da bir tane var. Zil çalıyor telefon.
Sen aç istersen.
Ta açayım tamam. Aa. Oha oha. Aa kafama düştün.
Ne oldu? Aha, böcek mi vardı az önce? Canavar mı?
Anlamadım ki. Burada şeyler var işte bak, şarjör marjör camman. Hadi gidelim.
Dikkatli ol bak.
Tamam burada resimler var. Gene saat. Aa Naruto.
Orada mı? Bakayım. Aa evet.
Burada hep resimler var. Ne alaka bu resimler? Şey silah verdi ha. Şu silahtan verdi.
Burada video çekiyorlar herhalde. Anlamadım. Burada bir şey dokunacağız, bir şey yapacağız ama.
Anladım galiba. Silah vermiş çünkü.
Tam silah verdi.
Dur. Ha, onu kıracağız mı bunu?
Dur şimdi bak şöyle bir şey yapalım.
Bir şey yapalım.
Ha tamam anladım ben.
<laughs>
Oha en başa attı beni.
Aa evet. Aha çabuk gel, çabuk gel.
Bekle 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 işte gelemiyorum, seni göremiyorum. Beni T P'lesene.
Şey yapmadım oraya. Başa, hepsi sardı beni.
Bekleseydin ya.
Sen mi attın bombayı?
Hayır. Ben senin yüzünden kayboldum şu an.
Aa ben geldiğim yeri buldum.
Tam buradayım ben.
Aha ben arkandasın. Buradan aşağı düşmüştük.
Aynen buradan aşağı düştük. Devam. Aa burada kombaynlar var.
Gidiyorlar. Aa bak.
Oha bak. Benim canım az. Aa arkamda da varmış.
Tamam. Hallettik bunları.
Tamam hadi bakalım.
Burada bir düğme var. Basayım mı?
Bir dur, cam paketi yok mu burada ya?
Yok.
Tamam bas artık, ben de karpuzluyum. O ne lan?
Hiç bilmiyorum. Burada da oyun var.
Burada
Bu açılacak herhalde bu kapı. Bir daha basayım mı?
bir daha bas.
Yok olmuyor.
Burada bir şey var bak bence. Ha buldum buldum.
Buldun mu?
Aynen aynen.
Arka taraf da var.
Oha.
Aa bu da bitti.
E bu mu? Bu kadar mı?
Evet. Thanks for playing diyor.
Allah Allah. Çok basit bunlar. Ama bunun ikincisi de ikincisi de var bunun.
Ben mutlu.
Onu da oynayalım bir ara.
Oynayalım.
Aynen ben bitiriyorum şimdi burada.
Bence bunun altında Roblox oynayalım. Roblox çek.
Tamam Roblox'ta oynarız ya. Kendinize iyi bakın. Bay bay.